Haftalardır, hatta aylardır dünyanın gündemini işgal eden Ukrayna tahılları nihayet yola çıktı. Geçen hafta İstanbul'da imzalanan tarihi anlaşma sonrasında ihracat onayı verilen Ukrayna tahıllarını taşıyan ilk kuru yük gemisi Odesa limanından bugün itibariyle ayrıldı. 22 Temmuz günü Türkiye, Rusya, Ukrayna ve Birleşmiş Milletler yetkililerinin yer aldığı anlaşmanın imzalanmasının ardından tüm gözler Odesa limanına çevrilmişti. Liman anlaşmanın yapıldığı günün ertesi günü bombalanmış ve Rusya tüm dünyadan tepki çekmişti. Yapılan açıklamada söz konusu sevkiyatın 22 Temmuz'da imzalanan bu anlaşma kapsamında tahıl ve yiyecek maddelerinin Ukrayna limanlarından emniyetli sevki girişimi belgesiyle yapılacağı belirtiliyor. Bugün sabah 8:30 itibarıyla Odesa limanından ayrılan Razoni isimli kuru yük gemisinin denetim için 2 Ağustos Salı günü İstanbul Boğazı'nda olacağı belirtiliyor. Fakat beklenenin aksine yola çıkan Razoni buğday değil mısır taşıyor. Geminin 2 Ağustos Salı günü İstanbul'da olması ve burada denetimlerden geçmesi bekleniyor. Gemi denetimlerin ardından Lübnan'a varmak üzere yola çıkacak ve tüm dünya ilk tahıl sevkiyatıyla rahat bir nefes alacak.